Piece of heaven.
Evet sevgili seyircilerimiz, turizmin başkenti Kaş'taki turumuz devam ediyor. Şimdi de bu beldemizin belediye başkanı Sayın Halil Kocaer'le birlikteyiz.
Önce Kaş'ı tanıtayım. Kaş, Likya tarih ve coğrafyasını paylaşan Antalya'ya 185, Dalaman Havaalanı'na da 165 kilometre ve aynı zamanda Anadolu'nun en güney noktasında bulunan Likya tarih ve coğrafyasını paylaşan şirin bir ilçedir. Kaş önü yaş, arkası taş, ortası Kaş'tır. Ve aynı zamanda oksijeni bol, rutubeti az, denizi temizdir. Burada doğa sporları olarak yürüyüş, kültür turizmi olarak uçuş, dalış ve bunun benzeri birçok etkinlikler yapılmaktadır. Kaş'ın gelecekteki turizm hedefi ise butik otelleriyle kültür turizme yöneliktir. Kaş'ın turizmdeki altyapısını tamamlama yolunda bir hayli mesafe aldık. Kanalizasyon, arıtma, elektrik, telefon, birçok yeni yol açımı ve dolayısıyla bütün cadde ve sokakların parke kaplamasının yapılması, yat limanındaki eksik ve aksaklıkların giderilmesi yönünde devlet yatırımı ve belediye yatırımı olmak üzere önemli ölçüde bir yatırım yapılmıştır. 2009 yılı sonu itibarıyla 500 yatlık yeni bir yat limanımız da devreye girecektir. Dolayısıyla Kaş'ın önemli turizm yerlerinden birisi de Çukurbağ Yarımadası'dır. Çukurbağ Yarımadası'na giden yollar tanzim edilmiş, parkesi yapılmış, yürüme bantları oluşturulmuş, sağlı sollu çiçek ve bitkilerle donatılarak bir park halinde insanların yürüyüşüne açılmıştır. Daha önceki proje çerçevesinde arıtılan suyun denize verilmesi öngörülmekte iken biz arıtılan suyu Kaş'ın park ve bahçelerinde sulamaya döndürdük ve bunu da böylece denize su akıtmadan park ve bahçelerimizi sulamak suretiyle yolumuza devam ediyoruz. Diğer önemli bir husus, Kaş aynı zamanda yeni bir hastaneye kavuşacaktır. Anadolu Lisesi yapılmıştır. Turizm Meslek Lisesi faaliyetine devam etmektedir. Aynı zamanda Turizm Meslek Lisesi'ne 200 yataklı bir pansiyon ihalesi yapılmış. Önümüzdeki günlerde başlanacaktır. Ayrıca Kaş'ta hasarlı olan bir ilköğretim okulu yıkılarak yine aynı yerine yenisi yapılmış. Bugünkü çocuklarımız ve öğrencilerimiz o okulda modern şartlarda eğitimlerini devam ettirmektedirler. Bir de Kaş'a gelen yerli ve yabancı turistler Kaş'ın yukarıdan görünümünü görüntülemek için yeni seyir terasları oluşturulmuş. Oralarda ağaç, çiçek, park gibi yerler oluşturmak suretiyle Kaş'ı ziyaret edenlerin Kaş'ı daha iyi tanımalarını sağlayacak imkan hazırlanmıştır. Ve dolayısıyla mahallelerimizde parklar yapılmış. Bu parklar içerisinde oyun parkları, jimnastik aletleri konmak suretiyle vatandaşımızın spor alanındaki arzu ve istekleri de yerine getirilmektedir. Kaş, tabii coğrafi konumu, tarihi değeri, iklim şartlarının yanında Likya uygarlığının eserleriyle de zengin bir ilçedir. Likya uygarlığının baş şehri olan Patara ve bu kentte dünyanın ilk demokratik meclisi mevcuttur. Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Göksel Toptan Kaş'a ziyaretlerinde Patara'ya geldiler ve de orada inceleme yaptılar. Patara'daki ilk demokratik meclisin onarımıyla alakalı projeler tamamlandı, kuruldan geçti. Önemli bir olaydır diye düşünüyoruz ve onun ötesinde dünyanın ilk deniz feneri 20'ye 20 ebadında 38 metre yüksekliğinde yine Patara'da mevcuttur. Ben bütün seyircileri Kaş'a davet ediyorum. Tatil için, dinlenmek için, yürümek için, yüzmek için, dalmak için, hulasa paraşütle uçmak için Kaş'a gelsinler.
Biliyorsunuz 29 Mart'ta seçimler var. Kaş'taki halka mikrofon uzatıyoruz. Sizden bahsediyoruz. Herkes son derece memnun. Bir de sizin ağzınızdan duyalım. Yeni seçimlerde tekrar Kaş Belediyesi'nin başında olmaya aday mısınız?
Şayet halkım takdir eder, bizi tekrar belediye başkanı görmek isterse biz onların arzusunu yerine getirmek üzere bu konuyu tekrar değerlendiririz. Ve burada diyorum ki takdir halkındır. Halk ne söylerse doğrusunu söyler.
Bütün dinleyenleri deniz için Kaş'a, dalış için Kaş'a, uçuş için Kaş'a, tatil için Kaş'a bekliyor, saygılar sunuyor.
Piece of heaven.